İyi akşamlar. Bugün sizlere 12 Şubat'taki Aslan Dolunay'ından bahsedeceğim. Evet, klasik astroloji prensibinde zaten yorumlar yapılıyor. Ben Uranyen astrolog olduğum için Uranyen astroloji prensibinde bu yorumu yapacağım. Asteroidlerle, transneptünyenlerle bakalım ne ifade ediyor. Şimdi dolunaylarda Ay ve Güneş karşıtlık birbirlerine karşıt oluyorlar. Ve biz bu dolunaya Uranüsyen dolunay diyoruz. Neden? Çünkü bu Ay ve Güneş karşıtlığının tam ortasına Uranüs gezegeni geliyor. Yani burada bir sert bir açı kalıbı oluşturuyor. Bu da ne demek oluyor? Beklenmeyeni bekleyeceğimiz, ani şok edici bir takım durumların söz konusu olabileceği bir dolunay olduğunu anlatıyor. Ve aynı zamanda Güneş de Merkür'le çok yakın derecelerde olduğu için burada bizim düşüncelerimizi, fikirlerimizi etkileyecek bir takım durumlar, hiç beklemediğimiz anda. Aynı zamanda Merkür araçları anlatır, trafiği anlatır. Burada belki araçlarla trafik kazalarıyla ilgili bir takım durumlar söz konusu olabilir. Aynı zamanda gençleri anlatır Merkür. Bu tarz durumları ifade ediyor. Fakat şimdi biz bunu Uranyen prensibe çevirdiğimiz zaman Plüton gezegeni de bunlarla birlikte çalıştığını görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Plüton ağır yaşam deneyimlerini ve yıkımları da gösterir. Yıkım derken bu her türlü yıkım. Hani böyle yıkılıp küllerinden tekrardan doğmak gibi düşünebiliriz. Evet, Uranyen prensipte haritaya baktığımda House asteroidini bu kardinal eksende görüyorum. Yani bu da şunu anlatır. Evlerle ilgili bir takım sorunlar, yıkımlar, bunlar neyle alakalı olabilir? Deprem olabilir, bu volkan olabilir. Ama bunun yanında doğal afetler de söz konusu olabilir. Ve bu House asteroidi, Hopi asteroidi ile birlikte çalıştığı için bunun Amerika kıtası ile alakalı olabileceğini görüyoruz. Aynı zamanda Shiva asteroidi de bu kardinal eksende, bu da uzak doğuyu ifade ettiği için Amerika kıtası ve uzak doğu ülkeleriyle ilgili bir takım doğal afetler sonucu ev yıkımları, hatta burada Libitana var, Allah korusun ölümle ilgili durumlar maalesef ki söz konusu. Cupido asteroidi de bu kardinal eksende olduğundan, bu da grupları, aileleri ifade ettiğinden dikkatli olmakta fayda var. Peki bunun yanında ne olabilir? Bakalım. Şimdi diyelim ki Bir kere bir şeyleri bırakmak. Atropos var burada, tamamlanma enerjisi burada görünüyor. Diyelim ki siz bir evde oturuyorsunuz ve o evde belki ev sahibisiniz. Ev sahibi olabilirsiniz. Burada belki komşunuz sizi rahatsız ediyor. Belki evde bir takım tadilat, sıkıntılı durumlar söz konusu oluyor. Ve oradan çıkıp gitmeniz gerekiyor. Fakat siz tutunuyorsunuz, hayır ben ille burada oturacağım diye. Bunun yanında belki kiracısınız. Ev sahibiniz size ödeyemeyeceğiniz miktarda bir kira istiyor. Ya da işte sen çık ben geleceğim diyor. Bunun gibi bir takım sebeplerden dolayı evle ilgili problem yaşadığınızı düşünelim. Ama siz tutunuyorsunuz. Hayır ille ben bu evde, bu evi çok seviyorum, bu evde kalacağım, bu evde yaşayacağım. İşte benim durumum müsait değil, işte başka yere kira veremem, işte taşınamam vesaire. İşte burada sistem sizi oradan uzaklaştırmak istiyor. Mesela yeni bir yere taşındığınız zaman ne oluyor? Bakkalınız, marketiniz, sucunuz, her şeyiniz değişiyor değil mi? Etrafınızda gördüğünüz insanlar, komşunuz değişiyor. İşte sistem aslında bir takım konularda yenilik getirmek istiyor size. Belki evi taşırken bazı işe yaramaz şeyleri atıyorsunuz. Yeni bir şeyler eksik olabiliyor, alabiliyorsunuz. Bu enerjinin değişimine ihtiyacınız olabiliyor. Olabilir. Onun için buna tutunmamakta fayda var diyorum. Yine bir örnek vermek gerekiyorsa, bakın bunları tamamen bu dolunay enerjisine göre konuşuyorum. Diyelim ki bir iştesiniz. İşte patronunuz istediğiniz zammı vermiyor diyelim. Ya da müdürünüz size mobbing uyguluyor. İş arkadaşlarınızla anlaşamıyor olabilirsiniz. Yaptığınız işten memnun olmayabilirsiniz. Ama işte ya başka iş bulamazsam, işte ya hani para kazanamazsam ya da diğer gittiğim işte mutlu olamazsam gibi düşünceleriniz varsa, buraya tutunmaya çalışıyorsanız işte yine burada hataya düşüyorsunuz. Çünkü ne kadar oraya tutunmaya çalışırsanız o kadar burada sıkışırsınız. Belki ki bir düşünün hayatınızda yaşadığınız şeyleri. Neye tutunmaya çalıştınız ve sonunda bırakmak zorunda kaldınız ama gördünüz ki bu aslında size hayrınıza. Bu tarz şeyleri çok yaşamış olabilirsiniz. Çevremde çok insan gördüm bu tarz konuları yaşayan. O yüzden ne yapıyoruz? Hiçbir şeye tutunmuyoruz. Bu bir sevgili olabilir, eş olabilir, çocuk olabilir, işte ev, iş, her şey olabilir. Tutunmayın. Bırakın. Bırakın, enerjiyi serbest bırakın. Görün bakalım daha neler gelecek olumlu olarak hayatınıza.
Bunun yanında yine bu sefer Dolunay'ın yükselenine baktığım zaman 5 derece Aslan Burcu'nda. Burada yine asteroidlerle bu yorumu yaptığım zaman şunları anlatıyor. Yaşlılar, yaşlı kişiler. Demeter asteroidi var. Evet, okul değişikliği de söz konusu olabilir. Evet. Belki çocuk o okulda mutlu değil. Belki gittiği yerde daha iyi olacak. Evet. Gelelim yaşlı kişilere. Demeter kadın haritasında kişinin kayınvalidesini anlatabilir. Erkek haritasında erkeğin annesini anlatır. Fakat bunların dışında anneanne ve babaanne olarak da Demeter asteroidini görüyoruz. Diyeceksiniz ki biz bunu bir yerde okumadık. Bir yerde okumamış olabilirsiniz. Fakat ben yıllardır bir uranyen astrolog eğitmen olarak haritalarda çok fazla bu Demeter'in anneanne babaanne olarak çalıştığını gördüm ki bunun kardinal ekseninde Satürn'de gördüğüm için, Satürn de yaşlı kişileri ifade ettiği için onlarla ilgili bir takım durumlar söz konusu. Peki biz burada uranyen prensipte asteroidlerle o kadar detay görüyoruz ki hani iyi de tamam bunlarla ilgili ne olacak dediğiniz zaman bakın ne görüyorum ben. Psişe asteroidi var. Kafa bölgesini anlatıyor. Psikolojik durumları ifade ediyor. Aynı zamanda Arakne var. Arakne damarları anlatır. Beyin damarları. Burada tabii ki Hades de var. Yani belki bir takım damar tıkanıklıkları yüzünden işte yatalak kalma söz konusu olabilir. Hani burada sıkıntılı anlamda düşünürsek. Ama burada mesela demans, Alzheimer gibi hastalıklar söz konusu olabilir. Yaşlılara karşı anlayışlı olmamız gerekiyor. Yani anlayamazsınız. Neden bu şekilde hareket ediyor, işte beni kızdırıyor, işte bunlarla çok fazla karşılaşıyoruz <laughs> tabii ki. İşte eskiden böyle konuşmazdı, ne kadar garip konuşuyor. İşte bu tarz durumlarda bir takım gelgitler yaşadıkları için özellikle demans hastalarında biraz bizim gençlerin derken <laughs> yani yaşlılardan daha genç olanlardan bahsediyorum. Bunları anlamakta zorluk çekiyor olabilirsiniz. Konduramayabilirsiniz. Ama bakın bir takım gelgitler yaşıyor. Bazen çok aklı fikri yerinde davranıyorlar. Bazen de bir bakıyorsunuz ki uçuk şeyler söylüyorlar. Hayır diyorsunuz, ne kadar aklı fikri yerinde konuşuyor. Halbuki bazen öyle konuşuyor, bazen öyle konuşmuyor. Burada tabii ki iyi bir doktora onları götürmekte fayda var. Yaşlılarla ilgilenelim. Onlarla çevremizdeki tabii ki onlarla sabırlı, onlara karşı sabırlı olalım ve burada ilaçları var. Tabii ki bu ilaçları doktorun vermesi gerekiyor.
Eğer Alzheimer, demans tarzı bir takım hastalıklar varsa çevrenizde, yakınlarınızda bunu artık ilaçlarla durdurabiliyorlar. Hatta eskiden şey deniyordu, yani işte olan bir şeyi çeviremiyor ama durdurabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, eğer bu çok kalıcı bir şey değilse, yeni olmuş bir şeyse gerçekten o tıkanıklığı açmak gibi, yani oradaki bir nasıl söyleyeyim, bir şeyleri daha yoluna koymak gibi etkileri görünebiliyor. Sonra burada mesela Orfelia'yı görüyorum. İşte burada kendini işte acındırmak söz konusu olabilir. Belki siz çok fazla etrafınızdaki yaşlılardan şikayet ediyor olabilirsiniz. Hadi bunlar yaşlı olmasın. Belki kendiniz bir takım durumlardan şikayetçi olabilirsiniz. Orfelia da biraz bundan bahsediyor. Üstünde durmayalım. Her şeye anlam yüklememek gerekiyor. Şimdi yine burada baktığım zaman haritaya şunu görüyorum. Çok fazla düşünmemek. Yani dün ne oldu? Ondan önce ne olmuştu? Eskide ne olmuştu? İki kişi bir araya gelince oturur işte bunlardan bahseder. Bahsetmeyin. Geçmişte olan geçmiş ve kalmış, bitmiş. O anda olayı canlı tutmayın. Bugün ne yapacaksınız? Bir ajanda alın, ona yapacaklar listesi yapın. Sürekli ay ne yapacaktım, ne edecektim diye düşünerek kafanızı meşgul etmeyin. Çünkü neden? Bardağı dolu tutarsanız oraya yeni bilgiler gelmez. O yüzden bardağı boş tutarsanız inanın o kadar güzel şeyler hayatınıza gelecek ki şaşıracaksınız. Geleceği de düşünmeyin. Çünkü bugüne kadar geleceği düşündüğünüzde hangi düşündüğünüz aynı düşündüğünüz gibi oldu? Ha diyeceksiniz ki ben bazen hayal kurarım. İşte bu hayaller çıktı. Tamam, evet oldu. Evet, hayalleriniz olur. Hatta şöyle söyleyeyim, gerçekten yani sistem iyi kötü diye algılamıyor. Kötü düşündüğünüz bir şey de hani aklıma gelen başıma geldi deniyor ya. Kötü düşündüğünüz bir şey de hayatınıza gelebilir. Böyle hani secret, işte iyi düşün iyi olsun falan şeklinde durumlardan dolayı değil. Bu tamamen sizin enerjinize bağlı ve düşündüğünüz şeyi yaratmanızla alakalıdır. Mesela sabah kalktınız, telefonu elinize almayın. Sosyal medyaya bakmayın. Güne iyi bir enerjiyle başlayın. O gün ne yapacağınızı oturup düşünmeyin. Bunun için akşamdan bir yapacaklar listesi oluşturun. O listede kalsın. Siz sürekli ay şunu da yapacaktım, ay bu. Zihni boş bırakın. Zihni zaten meditasyon zaman.
O kadar öyle şeyler geliyor ki önünüze, inanamazsınız. Enerjinizi yüksek tutarsanız zaten iyi şeyler gelecektir. Evet, aynı zamanda gece yatarken zihniniz boş bir şekilde önce bir yarım saat hiçbir şey, telefona falan bakmadan zihninizi boşaltın, düşünceleri boşaltın, o şekilde uykuya girin ki o karmaşık rüyalar hayatınıza girmesin, sabah dingin kalkın. Bunları niye söylüyorum? Bunlar psişe, kafayla alakalı, arakne karışık düşüncelerle alakalı, Merkür zihinle alakalı, bu ASC'nin kardinalinde oluyor Dolunay'ın. Bunlarla ilgili olarak söylüyorum. Mesela Hestia, burada izole olmak, meditasyon yapmak, burada şifalandırıcı etkileri gündeme getiriyor. Özellikle bu sebeplerden dolayı söylüyorum. Tamamen Dolunay'ın etkisi olarak ve ASC'nin üstünde tam şans noktası çalışıyor. Şanslı bir takım durumlar önünüze düşebilir diyorum. Bakalım, evet. Ve aynı zamanda burada ASC'nin kardinal eksenine bak, kardinaline değil de orta nokta olarak baktığımda Jüpiter Neptün orta noktasına geliyor. Neptün zaten spiritüel konuları, işte meditasyonu, duayı gösteriyor. Jüpiter de inançları gösteriyor. Bununla birlikte baktığımız zaman bizim işte spiritüel anlamda tam da bu dolunay bir şeyleri bırakmak, olumsuz olan zihnimizdeki çerleri, çöpleri bırakmak için muazzam bir fırsat olarak önümüze düşüyor. Evet, kanalıma abone olunuz. Canlı yayınlar bu şekilde devam edecek. Yenilenen web siteme kesinlikle bakmalısınız. bernamuldur.com. Burada özellikle Uranyen Astroloji Rehberi diye bir bölüm açtım. Orayı kendim yazıyorum. Öyle ChatGPT falan filan değil kesinlikle. Kendi deneyimlerimi, astrolojiyle ilgili, özellikle Uranyen astrolojiyle ilgili ve yerli kaynaklarda bulamayacağınız birçok bilgiler orada var ve olmaya da devam edecek. Çok fazla birikmeden bence izlemeye şimdiden başlamalısınız, okumaya şimdiden başlamalısınız. Bu arada Uranyen astrolojiye ilgisi olanlar 4 Mart Salı günü Uranyen Astroloji temel seviye başlıyor. Klasik astroloji temel seviye astroloji eğitiminiz varsa bu eğitime kayıt olabilirsiniz. Aynı zamanda dereceler eğitimi başlıyor 9 Mart Pazar günü. 6 aylık bir eğitim. Haritanızda 360'lıkta bütün dereceler. 0 dereceden başlıyorsunuz. Bütün burç derecelerini Balık burcunun 29 derecesine kadar, 0 derece Koç'tan Balık burcunun 29 derecesine kadar bütün dereceleri hayatınızda nasıl etkileri var? Özellikle 360'lık haritalarda bakıyoruz ve katılımcı haritalarınla birlikte 6 aylık muazzam bir eğitim başlıyor. Yine her yerde bulamayacağınız bir eğitim bu. Onun da arkasından sabit yıldızlar eğitimi var ama ona daha zaman var. Diyorum, kanalıma abone olunuz. Videoya like yapıp aşağıda bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.